Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz, sekiz. Bakın arkadaşlar, dedemizin son hali böyle.
Yanıma alayım bari.
Evet, anlat bakalım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün etkinliğimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, sanat etkinlikleri diye böyle bir kitabımız var.
Evet.
Sen anlat ne malzemelerimiz olduğunu.
Bu neydi? Bunlar neydi?
Onlar yapıştırıcı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
Biliyor musunuz?
böyle bir ahtapotumuz var.
Al.
Şu an ahtapot olduğu çok belli olmuyor. Ama biz bu ahtapota kollar yapacağız. Ve sonra yapıştıracağız.
Evet. Nereye yapıştıracağız?
Bakın ahtapotun kolları da bunlar. Ben şimdi keseceğim. Kıvanç'a vereceğim. Kıvanç yapıştıracak arkadaşlar.
Evet. Bunları sürerek tabii.
Evet anneciğim, aç bir tanesinin kapağını bakalım.
Bu yanın mı?
Hatta ikisinin de aç, orada açık dursun çekerek.
Anne bak. Ojenin birazcık şey.
Tamam tamam, öyle kalsın aşkım. Öyle yapıştırıyor zaten. Heh. Açmışsın sen.
Anne.
Hı.
Mini açamıyorum.
Tamam. Yukarıya doğru çekmen gerekiyor ya.
Anne.
Efendim.
Kırmızıyı. Ama kırmızı altı mı?
Bakın ahtapotun ayakları.
Ayağı.
Bunu da ben deneyeyim. Bu biraz sert. Bu yapışmış herhalde anneciğim. O elindeki kalsın. Bekle, ben sana göstereceğim ondan sonra, tamam.
Anne.
Hepsini bir keseyim aşkım.
Anne buraya mı?
Yok yok, hayır hayır. Ben süreceğim, sen yapıştıracaksın. Olur mu?
Hayır, ben sürmek istiyorum.
O zaman ilk önce ben süreyim, ikinciyi sen sür.
Tamam.
Anlaştık?
Hayır, anlaşmadık. Ben süreceğim.
Ama sen şimdi rastgele sürersen her yere yapışır. Ama belli yerlerine yapışması gerekiyor. Okey?
Hangi belli?
Dur bakalım.
Yani buraya mı?
Burada mı yazıyordu? Öbüründe yazıyormuş. Bekle aşkım, bitireyim, vereceğim ben sana.
Anne.
Bu kağıtları böyle yerleri var arkadaşlar.
Bakın.
Makas işareti koymuşlar. Etkinlik kitapları zaten çok güzel. İçinde bir sürü aktiviteler oluyor. Etkinlikler oluyor.
Anne.
Biz Kıvanç'la bugün ahtapotun bacaklarını takacağız, yapıştıracağız.
Anne takacağız diyorsun, yapıştıracağız diyorsun bir de.
Evet. Bir tane de burada maske var. Belki onu da yaparız. O da pamukla yapılıyor arkadaşlar. Adı aklıma gelmedi Kıvanç. Sen niye buna yardım etmiyorsun ya anneciğim? Bunun adı pamuk, niye demiyorsun?
Bunun adı pamuk çocuklar.
Evet.
Anne arkadaşlar.
Şimdi bunu kestik.
Merhaba arkadaşlar çocuklar.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba çocuklar. Anneciğim bak, bu ayakları ben böyle koydum.
Hı.
Ayakları şimdi ben yapacağım.
Dur şunun arkasını tekrardan bakalım. Diyor ki makas ve yapıştırıcı malzemeleri diyor.
Bakayım ben de.
Dur bir dakika, burada yazıyor. Şeritteki makas işareti olan yerlerden keselim. Ön sayfadaki ahtapot bacaklarını oluşturalım diyor.
Anne.
Bakın. Burada yazıyor arkadaşlar bir sonraki sayfasında.
Annem, annem dur.
Efendim.
Ben burada ellerinin nedir?
Ama sen bunu her yere sürüyorsun. Bu yapışkan aşkım.
Anne elime bile geldi.
Evet. Çünkü açık. Bak şimdi. Aa, bu böyle çıkmış zaten aşkım. Bak. Bozulmuş şeyi.
Neyi?
Ben o yüzden şöyle hızlı hızlı süreyim.
Anne ben, ben de yapacağım.
Dur aşkım bekle.
Anne ben yapıştıracağım.
Bunun o aparatı bozulmuş. Heh, şimdi çıktı, bakalım olacak mı? Evet oldu bak, tamam.
<laughs> Anne ben yapıştıracağım.
Dur bekle anneciğim.
Yapıştıracağım. Anne birini aldım. Anne birini de aldım. Anne birini bile aldım.
Anneciğim şimdi uzun uzun ucu buraya gelsin, yapıştır. Bak bir tane ben göstereyim istersen.
Tamam.
Şuradan yapıştıralım. Bunlar püskülleri altta kalsın. Bak şimdi böyle.
Hmm.
Tamam. Bak çok güzel oldu.
Tamam.
Sen de hemen yanına yapıştır.
Nasıl? Püs, püs.
Buradan. İki elinle şuraya yapışkana doğru. Bak direkt yapışıyor.
Anne.
Bak şuradan şöyle yaparsan elin yapışkana değmez. Evet bak çok güzel oldu. Aferin oğluma.
Yukarıdan tutunca değmez.
Evet.
Anne bana, bana da bir tane versene.
Bir saniye aşkım. Al bakalım.
Ama burayı sürmüş müydük? Al.
Sürdüm, her yere <laughs> sürdüm, elleme.
Elim yapıştırmış.
Hadi gel. Şöyle. Heh.
Aa.
Al çıkar onu, bir daha yapıştır. Evet. Oraya ben yapıştırayım.
Anne.
Sen sana doğru yapıştır.
Evet.
Orada da var çünkü. Bak şu ucuna. Heh. Biraz daha yanaştırsaydın suratına doğru. Ya da dur bir tane daha koyarız oraya. Dur aşkım. Ben şuraya süreyim.
Buraya mı?
Heh, böyle. Altını elleme ki çıkmasın, tamam mı?
Eleyim bari.
Buralara da sürdüm ben artık sürmüşken.
Eledim. Ne dedim?
Bir taneyi de ben yapıştırayım.
Anne.
Bak.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya bir tane daha yapıştıracağız. Çünkü ahtapotların sekiz tane bacağı olur, tamam mı?
Anne. Ben arkada ellerini de gördüm.
Evet gel bakalım. Bastır. İki elinle ya. Tamam. Say bakalım kaç tane oldu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. sekiz tane bacağı oldu ahtapotumuzun.
Evet.
Al sen şimdi bunu göster böyle arkadaşlarına. İki elin.
Bakın.
Bakın arkadaşlar ahtapotumuzun son hali. Biraz daha aşağı indir.
Kameraya da yaklaştır bakalım. Uzat ellerini. Bakın.
Anne.
Ahtapotumuz böyle arkadaşlar.
Anne.
Diğer etkinliğimize geçelim.
Anne. Anne. Bu kurusun, ma buraları keseriz.
Tamam aşkım. İkinci etkinliğimiz de bu arkadaşlar. Bakın.
Dede.
Böyle bir tane dede suratı yapmışlar. Kulaklarına, bıyığına, kaşlarına pamuktan kaş, bıyık ve kulak yapacağız dedemize şimdi.
Evet.
Şurada okuyalım. Pamuk, makas, delgeç, paket lastik diyor. Bu çünkü maske olduğu için yanlardan delip tutturmak için.
Anne. Bu, bu
Efendim bırak onu anneciğim. O uhu.
ufu.
Pamukla tamamlayalım diyor dedenin saçlarını ve bıyıklarını. Bakın arkadaşlar.
Evet. Ne süreceğiz? Bunu mu?
Ben şimdi keseyim önce dedenin suratını.
Anne ben de pamuğu açayım. Evet.
Pamuğu aç anneciğim. Küçük küçük kopar demin kopardığın gibi. Anlat o arada arkadaşlarına, konuş.
Bakın ben şu anda pamuk dede yapıyorum.
<laughs> Pamuk dede.
Evet. Pamuk dede.
Pamuklu dede.
Pa pamuk dede bulduk. Pamuk dede yapacağız.
Evet.
Anne kaşları zaten beyaz.
Evet. Al anneciğim bak. Göster böyle arkadaşlarına.
Bakın.
Şimdi şunu kaldırayım şuraya.
Anne.
Efendim bebeğim.
Ojeyle yapıştırmamız gerek.
Evet, ben şimdi süreyim oralarına. Deminki gibi.
Anne ben süreceğim.
Bakın arkadaşlar.
Anne ben süreceğim.
Bence sen ne yap biliyor musun? Onları küçük küçük elinde birleştir.
Yapayım.
Dağılmasın kaşları dedenin. Tutsun yani, anladın mı?
Tamam. O.
Bakalım.
Anne hiçbir şey olmuyor dedenin şeylerine.
Neden? Bak ben yaptım, çok güzel oldu. Şimdi heh, bak şimdi ne yap biliyor musun?
Yapıştıralım. Ne yapayım?
Bekle aşkım. Ver bana bir tane pamuk.
Yapıştıracağım.
Ben sana şöyle ovayım onu elimde. Bak gördün mü? Bak.
Anne ben de yapıyorum.
Al şimdi bunu bir tane kaşına koy dedenin. Heh. Bir tanesine koy.
Anne ben bıyık yaptım.
Ha, iki eline kaşına. Kaşı önce kaşı. Evet. Al bunu da diğer kaşına koy. Bekle.
Yaşlı dedemiz var.
Evet. Pamuk kopar tekrar bize oradan.
Ay. Bir, bir dedemiz var çocuklar.
Evet.
Bir, bir komşumuz oldu.
Pamuk ver bana anneciğim.
İki tane.
Ben düzelteyim sana. Heh, bu küçük iyi oldu. Şu yan tarafı duruyordu çünkü.
Anne ben de yapayım senin için.
Şimdi bıyığı sen yapacaksın, tamam.
Tamam.
O yüzden biraz kalın olsun bıyık anneciğim. Biraz daha kopar. Onu bir köşesine koy bıyığın. Ama biraz daha büyük kopar. Heh, koy onu bir köşesine. Bırak bana.
Anne.
Anneciğim bir, biraz büyük kopar mısın? iki üç tane.
Evet.
Bana da ver, şu bantı alalım. Bantla bu.
Bak.
Ver bana onu. Ben sana küçük küçük böleyim vereyim.
Daha kocaman. Anne.
Al bak bunu sen bıyığın bir köşesine koy, sana doğru olan.
Buraya mı?
Evet. Öyle koyabilirsin. Bak bunu da koyalım.
Anne dede çok güzel oluyor.
Bastır evet aşkım.
Hı. Dedemiz çok pamuklu.
Pamuk dede.
Pamuk dede mi?
Evet şuraya bir parça daha koyalım. Dur aşkım.
Ben, ben bir...
Ya daha verme pamuk.
Ama saçlarını beyaz yapacaktık.
Dur kulaklarına da süreyim. Kulaklarını yapacağız aşkım.
Saç, saç, ha, saçlarını da dedi.
Kulaklarını diyor çünkü. Ama saç yok ya. Dede de. Dede keltoş olmuş artık.
Kaldır.
Saçlarını kestirmiş dede.
Anne.
Al anneciğim bak kulakları çok yapış yapış, hemen peçe, şey pamuğu koy.
Hı. Anne.
Al bak bunu öbürüne koy.
Hangi?
Heh koy. Tamam biraz düzgün koyalım ki anneciğim güzel dursun maskemiz.
Anne. Ben de yapayım.
Heh, böyle bak ellerinle düzelt o pamuğu. Senin ellerin yapış yapış oldu Kıvanç. Sen yapışkana da değiyorsun. Bak şöyle.
Anne çıkmıyor. Çık. Anne böyle yapınca çıkmıyor.
Yere niye yapıyorsun aşkım? Masaya yapsana. Masada zaten çöplerimiz var. Al bakalım dedeyi göster şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Heh, iki elinle tut. Bakın arkadaşlar dedemizin son hali böyle. Kaş, bıyık ve kulaklarını yaptık dedemizin.
Evet.
İki etkinliğimiz de yan yana burada arkadaşlar.
Merhaba ben dede.
Evet normalde o maske işte yanlardan deliyorsun. Bir de lastik koyuyorsun, suratına takabiliyorsun anneciğim, dede oluyorsun.
Hı. Hı.
Bu da ahtapotumuz.
Hı.
İki tane etkinliğimizde bugün size bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hı.
Hoşça kalın.
Hı.